Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle sizlerle birlikteyiz. Mario Draghi, Erdoğan'la ilgili skandal sözleri sonrası kendi ülkesinde dalga konusu oldu. Değerli izleyenler, Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı küstahça hedef alarak diktatör diyen İtalyan Başbakanı Mario Draghi, ülkesinde alay konusu oldu. Draghi'nin kendini bilmez söylemlerine tepki gösteren İtalyan Twitter kullanıcıları, asıl biz hiç kimse tarafından seçilmiş olmayan hükümetlerimizden bahsedelim ifadelerini kullandı. Bir sosyal medya kullanıcısı da Başkan Erdoğan'ın diktatör olarak tanımlanamayacağını belirterek, 2002'den beri tüm seçimleri kazandı ve seçimlerinde demokratik ve adil olduğu kanıtlandı dedi. İtalya Başbakanı Mario Draghi, Avrupa Birliği'nde protokole uygundu dediği Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'ndeki sözde koltuk krizi bahanesiyle Başkan Recep Tayyip Erdoğan'ı küstahça hedef aldı. Başkan Erdoğan'a yönelik hadsizce diktatör ifadesini kullanan Draghi, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Avrupa Komisyon Başkanı Ursula'ya davranışına katılmıyorum. Bu diktatörlere açık sözlü olmalıyız ama aynı zamanda ülkelerimizin çıkarları için işbirliği yapmalıyız dedi.